Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Değerli işçi kardeşlerim, değerli basın emekçileri, sendikalarımızın değerli temsilcileri. Bizler tüm Otomotiv ve Metal İşçileri Sendikası olarak bugün İstanbul Ümraniye'de bulunan A T M Türk, yani Kar Bilişim'in önündeyiz. Bizler bugüne kadar birçok iş yerinde verdiğimiz mücadele gibi A T M Türk'te de işçilerin yaşadığı sorunlara karşı işçilerle birlikte bugüne kadar mücadele ediyorduk. Bugüne kadar işçilere şirin gözükmeye çalışan, işçileri göstermelik organizasyonlarla düşük ücretlere, ağır çalışma koşullarına mahkum eden A T M Türk patronu günü geldiğinde işçilere en acımasız yöntemlerle, en acımasız saldırılarla saldırdı. Yani bu fabrikada bugüne kadar işçiler asgari ücret düzeyinde ücretlerle çalışırken günü geldi on saat, on iki saat, on dört saat gibi uzun çalışma saatlerine mahkum edilirken bugün sırf A T M patronunun iki dudağının arasından çıktığı için işçiler keyfi bir şekilde işten çıkartılıyor. İşçilerin önüne tek bir gerekçe bile sunulmuyor. Tek tek söylenen A T M patronu işçiyi işten çıkartmak istedi ve böyle olacak. Ancak bizler sendika olarak bu fabrikada da atılan işçilerin yalnız olmayacağını duyurmuştuk. O yüzden de bugüne basın açıklaması koymuştuk. Sanmasınlar ki ne A T M Türk'te ne de diğer iş yerlerinde işçiler yalnız değildir. İşçilere sahip çıkacak sendikalar vardır. TOMİS işte böyle bir sendikadır. TOMİS A T M Türk patronunun korkusu olmuştur. Bizler bugün buraya saat altı buçukta basın açıklaması koymuştuk. Ancak buraya geldik ve gördük ki A T M Türk hem işçiden korkuyor hem sendikadan korkuyor.
İçeride çalışan işçileri mesai saatinin bitimine bir saat kala evlerine yolluyor. Düşünüyor ki sesimiz A T M Türk işçilerine ulaşmayacak. Düşünüyor ki bu fabrikada ağır çalışma koşulları, sömürü devam edecek. Düşünüyor ki o servetine servet katarken işçileri sefalete mahkum etmeye devam edecek. Ancak yanılıyor. Biz buradayız ve biz sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Her ne kadar bugün işçi kardeşlerimizi evlerine yollasa da biz bu mücadeleye devam edeceğiz. Görüyoruz ki A T M Türk'ün içinde de ne hukuk var ne yasa var. Atılan işçi kardeşimiz bugüne kadar bu fabrikada değer üretti, zenginlik üretti. A T M Türk patronunun servetine servet kattı. Karşılığı günün birinde işten atılmak oldu. İşten atıldığında dahi arkadaşımıza yönelik hukuk tanımaz uygulamalar devam etti. Arabulucu görüşmesinde işçi kardeşimiz işe iade davası açacağım diye hak ettiği tazminatı ödenmedi. Yani işçiye diyorlar ki sizler iş, hakkınızı ararsanız, işe iade davası açarsanız bizler sizi açlıkla, sefaletle cezalandıracağız. Ancak yanılıyorlar. Bizler haklı ve onurlu mücadelemize devam edeceğiz. Onlar her geçen gün servetine servet katıyor. Onlar sanıyor ki işçiler sabahın köründe, daha güneşin doğmadığı saatlerde fabrikaya gelir, makinenin başında gözünü açar, akşama kadar, saat ona kadar bu iş yerinde çalışır, patronu zengin eder ve buradan boynu bükük bir şekilde çıkar. Bu patronun umurunda değildir. İşçi kirasını ödüyor mu? İşçi faturalarını ödüyor mu? İşçi çocuklarının eğitim masraflarını ödeyebiliyor mu? İşçi aç kalıyor mu? Bu ülkede açlık sınırı dokuz bin beş yüz T L'yi bulmuş durumda. Ancak bu ülkede milyonlarca işçi asgari ücret düzeyinde ücretlerle çalışmak zorunda bırakılıyor. Görüyoruz ki patronların umrunda olan işçiler değil, patronların umrunda olan yeni makineler, yeni fabrikalar, yeni villalar, yeni tatil yerleridir. O yüzden diyoruz ki biz bu mücadeleyi devam ettireceğiz. A T M Türk patronu işçileri bu fabrikadan kaçırsa da bu iş yerinde mücadeleye devam edeceğiz. Şimdi sözü Haksız Hukuksuz uygulamalara maruz kalan işçi arkadaşımıza veriyoruz.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni.
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni. Kahrolsun ücretli kölelik düzeni.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destekten dolayı özellikle TOMİS'e ve tüm işçi arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yani bugün e, gördüm ki bir işçi bir iş yerini bir saat erken kapattırdı. Gerçekten de bu sermayenin işçilerden ne kadar korktuğu bariz açık. Yani burada e, gerçekten birlik mücadelenin sermayenin karşısında neler yapabileceğinin bugün bu büyük bir göstergesiydi. E, iki buçuk yıldır ben burada çalışıyorum. İki buçuk yıldır. Beni hiçbir gerekçe göstermeden işten çıkardılar. Öğlen yemeğinden sonra işten çıkardılar beni. Ve e, imza, iş, işi iadenin önünü kesecek şekilde önüme bir kağıt koyup tazminatımı öyle vereceklerini söylediler. Tabii ki ben buna atmadım bu imzayı, artı maaşımı dahi vermemişlerdi. Cuma günü gelip kendim aldım maaşımı. E, ikinci bir arabulucu da devreye girdi. Ben işe iade davası açtım. Bu mücadelenin sonuna kadar da devam ettireceğim.
Direne, direne
kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
A T M işçisi TOMİS'te güçlü.
A T M işçisi TOMİS'te güçlü. A T M işçisi TOMİS'te güçlü.
Ben buradan A T M Türk'teki çalışan arkadaşlarıma da seslenmek istiyorum. Eminim onlar da anlamıştır ki bir işçinin bir iş yerini, patronun korkusunu da görmüştür. Benim yanımda olmalarını istiyorum. Yani bu hepimiz için e, bir şekilde yapmamız gereken, haklarımızı ve mücadelemizi büyütmemiz gereken bir davadır. Hepimizi yanımda görmek istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize.
Kahrolsun ücretli kölelik Düzeni.
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni. Kahrolsun ücretli kölelik düzeni.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Kardeşler, bizler burada mücadelemize devam edeceğimizi az önce de vurgulamış olduk. Bugün iş yerinde işçi arkadaşlarımızı işten çıkartıp evlerine yollamış olabilirler. Ama bugün burada görüyoruz ki bizim basın açıklamamızdan korkanlar bizim basın açıklamamızı çekiyorlar. Bu iş yerinin müdürleri bu iş yerinde işçilere nasıl baskı uyguladıklarını bizzat kendileri biliyorlar. Şimdi de çıkıp bizim basın açıklamamızı çekiyorlar. Bizler buradan onlara şu çağrıyı yapıyoruz. Yarın bu çektiğiniz videoyu işçi arkadaşlarımıza da gösterin. O zaman kimin haklı, kimin haksız olacağını elbet göreceğiz. Bizler bugün burada basın açıklamamızı sonlandırırken mücadeleyi mutlaka ama mutlaka bizim kazanacağımızı buradan belirtiyoruz. A T M Türk'teki mücadelemiz bitmedi, bitmeyecek. Zafer direnen emekçimiz olana kadar da mücadele edeceğiz.
Zafer direnen işçilerin olacak.
Zafer direnen işçilerin olacak. Zafer direnen işçilerin olacak.